İstirham ediyorum, istirham ediyorum.
Din kamusal hayatı, din insanın özel alanında değil midir?
Türkiye'nin Türkiye'nin kimlerin peşinden gittiğini anlayabilmek için bugün en büyük cemaat Nurcular cemaatidir.
Kamusal hayatı nasıl?
Bütün devlet kurumlarını nüfuz etmiş ve etkin hale gelmiş Nurculardır bu cemaat. İkinci derecede Nakşibendilerdir. Nurcuların lideri kimdir? Said Nursi. Said Nursi ne diyor? Lütfen bir iki şey söyleyeyim. Said Nursi diyor ki, biz kendi irademizle bu kitaptaki bilgileri yazmıyoruz. Direkt Allah tarafından bizde, bize yazdırılıyor.
Hı? Allah Allah, yani yeni bir peygamber o zaman yani.
Ev, mes, bak, Mesnevi-i Nuriye kitap, Mesnevi-i Nuriye eski yazı, sayfa, sayfa numarası altmış sekiz.
E, tövbe yarabbi, evet.
Ve diyor ki, bazı gafiller çıkmış diyor, cuma hutbelerini diyor, Arap şeyi, Arapçadan başka bir lisanla, Türkçeyle okutturmak istiyorlar. Çünkü bin dokuz yüz yirmi yedide o şey çıktı ilk kez. Bundan sonra hutbenin mev'ize öğüt kısmı Türkçe okunacak.
Evet.
E çünkü mev'ize öğüttür. Yani sen şimdi Arapça okuyorsun, cemaat bel bel bakıyor. Bir şey anlamıyor ki. Ya ha şimdi bakınız, o kadar dini kaynaklardan habersiz ki bunu bile büyük bir gaflet sayıyor.
Burada şunu söyleyebilir miyiz e, Sayın Akın?
Türkçe ile hutbe okunması. Tılısımlar kitabı sayfa numarası yetmiş beş. Ve yine diyor ki ya eyyuhel müzemmilu. Kur'an-ı Kerim'de Peygamber Efendimiz'e hitap var. Cenab-ı Allah ey müzemmil, ey örtüye bürünen kişi diyor Peygamberimize.
Siz Siirtlisiniz ve Arap asıllı mısınız efendim?
Ben Arap'ım. Evet, evet.
Arapsınız, evet.
Yani Arap öyle değil mi? Türk'üm de yani işte ana dilimiz Arapça.
Türk, yani Arap asıllı, Arap kökenli Türk diyelim, evet.
Ha, evet, yani yanlış anlaşılmasın yine bir.
Evet, Arap kökenli Türk.
Şimdi <laughs> ve Haşimiyim yani. Evet. Şimdi müzemmil diyor, Said-i Kürdi demektir diyor. Ya bu peygambere hitaptır. Sen nereden çıkıyorsun? Kur'an'ı kendine çeviriyor. Ve yine diyor ki peygamberin sesi. Hucurat suresinde ikinci ayette diyor ki sesinizi peygamberin sesinin üstüne yükseltmeyin diyor Cenab-ı Allah. Böyle bağırıp çağırarak konuşmayın diyor. O diyor ki o peygamberin sesi Risale-i Nur'dur diyor. Benim kitaplarım demektir diyor. Ve yine Fetih suresinin sonuncu ayeti yirmi dokuzuncu ayetinde diyor ki Muhammed Resulullah. Muhammed Allah'ın elçisidir. O Muhammed diyor El Kürdi demektir diyor. Benim lakabımdır diyor. Şimdi bunları söyleyen bir insan
Peki bu Kur'an'a karşı gelmek değil mi efendim?
zaten böyle bir insanın zaten eğer Yani bunun hükmü nedir? Yani İslam'da bunun yeri yoktur.
Son peygamberin Hazreti Muhammed olduğu bilindiğine göre bu Kur'an'a karşı gelmek değil mi?
Tenzilül Kitap bu Mümin suresinin ikinci ayetinde Allah'tan indirilmiş bir kitaptır Kur'an için. O diyor Risale-i Nur demektir yani. Risale-i Nur Allah tarafından indirilmiştir. Şimdi bu toplum bunların peşinden gidiyor ve diyorsunuz ki Diyanet efendim din şurası toplanıyor. Alay valayla. Hilton, Sheraton bunlar kafi gelmiyor. Birkaç ilave oteller daha şey yapılıyor. Siz bunları bu topluma niçin anlatmıyorsunuz? İşte hurafeler ve gerçekler.
Evet, sizin kitabınız ve çok sayıda kitabınız var.
Peygamber
Ee,
şimdi yine bir ayet daha söyleyeyim. Ama çok önemli bir şey var. Atatürk, Atatürk'e de Deccal'dir diyor.
kim diyor?
Said Nursi.
Evet. Hı hı.
Deccal ne demek hocam?
Bu arada bu arada Atatürk'le ilgili bir şey söylemek istiyorum.
Aa, şimdi bir dakika.
Bir dakika, bir dakika Sayın Akın.
Ama bunu at, at, şey yapmayalım bunu.
Ama ben de bunu unutmadan söylemeliyim. Atatürk'le ilgili olarak bu Deccal falan söylüyorlar. Zaten o Deccal'i e, Yaşar Nuri Öztürk Hazreti Peygamber'e e, e, şeye de e, Hazreti Peygamber'e de galiba ilk zamanlarında denmiş.
Hayır, kaynağını vereyim de. Ha, şimdi şöyle diyor bakınız.
İmam-ı Azam'a da denmiş.
Şu Şualar kitabı, kitabın adı Şualar.
Bunları Yaşar Nuri söyledi.
Beşinci şua, ikinci ve dördüncü mesele. Orijinal sayfa sayısı dört yüz altmış. Diyor ki, Deccal diyor, şapka giy giyecek ve halka da diyor zorla giydirecek. Deccal, yani Deccal kimdir diyor. Deccal öyle bir insandır diyor. Ve bir de Deccal diyor, tekkeleri kapatacak diyor. Kimdir bu? Tekkeleri kapatmış olan, şapka, şapkayı getirmiş olan Atatürk değil mi? İşte Deccal odur diyor. Ve şimdi bazı insanlar çıkıyor bu devirde bu adamı büyük İslam alimi olarak takdim ediyorlar. Ve hem Atatürkçüyüz hem de onun da bunun da şeysiyiz diyorlar yani. Evet, buyurun şimdi bununla ilgili
Evet.
Ben bir şey söyleyebilir miyim hocamızın söylediği hakkında?
buyurun.
Yani e, çok önemli şeyler söyledi ve şunu öğrendik, yani din kamusal hayatı tümüyle kuşatırsa o ülkede demokratik bir rejim yaşayamaz. Bütün söylediklerine ben bunu çıkarım.
Efendim arz edeyim yalnız, şunu arz edeyim lütfen lütfen şunu bir iki cümleyle arz edeyim, yanlış anlaşılıyor.
Bir, bir dakika, müsaade buyur.
Şimdi bizim mecelleyi tedvin edenler Cevdet Paşa ekibi dini anlamamıştı.
Dinde zaten parlamento kanun, yani ticari ve bu şeylerde zaten kanun yapma. Ona icma deniliyor. Halkın seçtiği temsilcilerin yaptığı şeye icma deniliyor yani. Bu dinen makbuldür, geçerlidir yani. Dini asasları çiğnemediği, ihlal etmediği müddetçe.
Evet.
Ha, içtihat da yapabilir, yeni şeyler de yapabilir, yeni yorumlar getirebilir.
Anlıyorum.
Dinimiz budur. Ama mezhep taassubuyla ve nakilcilik anlayışından ayrılmadıkları için o Cevdet Paşa ekibi de getirdiği mecellede toplumu tamamen berbat etti.
Evet.
İkincisi efendim.
Yalnız burada bana hakaret var. Buna bir cevap vereyim yani.
Size de gelen mektuplar oldu bu arada, evet.
Hayır, şimdi diyor ki sen Fethullah Hoca'nın diyor tırnağı bile olamazsın diyor.
Evet, e, reklam arasında mektuplar geliyor, veriliyor ve e, kendisine gelenlere baktı.
Bir Fethullah Hoca'nın diyor tırnağı bile olamazsın diyor. Şimdi Fethullah Hoca Küçük Dünyam diye kitabı vardır. İnternete girin, göreceksin. Herkes görecek. Diyor ki benim dedem Şamil Ağa İstanbul, şey, Erzurum'un şu köyünde ikamet ediyordu diyor. Orada diyor Birinci Cihan Savaşı'ndan önce diyor, kısa bir süre önce diyor bir deprem olmuş diyor. Deprem olunca bütün köy halkı gibi benim dedem de diyor tedirgin olmuş. Herkes gibi o da harman yerinde yatıyormuş. Evde yatmıyormuş. Fakat diyor köyde diyor Molla Muhammed adında bir şeyh diyor. Köyün hem imamı hem şeyh diyor. Keşif keramet sahibi diyor. Benim dedeme diyor ki ya Şamil Ağa sen rahatsız olma, evinde yat. Sen harman yerinde niye yatıyorsun? E niye diyor? Ya olup bitenlerden haberin yok, ben sana haber vereyim. O depremden sonra Peygamber Efendimiz köye geldi diyor. Hazreti Ali'yi yanına aldı, bütün büyük sahabileri yanına aldı ve köye geldi Peygamberimiz. Ve Hazreti Ali'ye dedi ki bu Şamil Ağa rahatsız olmasın. Harman yerinde yatıyor. Bunun soyundan çok kutlu ve mutlu bir adam dünyaya gelecek. Onun için buraya, bu köye bir kazık çak, ebediyen burada deprem olmasın. Ve Hazreti Ali de diyor oraya diyor bir kazık çaktı diyor. Şimdi bunu söyleyen bir insan
Dünyaya gelen kim?
dünyaya gelecek bu işte Fethullah Hoca'nın torunu.
Ha, anlıyorum.
Nerede bu ilim ne? Bilgi nerede? Yani Fethullah Hoca, niye ben onun tırnağı olamıyorum? Fethullah Hoca dördüncü sınıf bir vaiz Diyanet Teşkilatı'nda. E ben ise baş danışmanlık yaptım. Müftülere ve vaizlere bütün dini ilimleri, isterseniz yazıyı da çıkarayım onayı.
Bana verilmişti bütün hadis, fıkıh, bütün bu ilimler ben anlatıyordum müftülere, vaizlere.
Evet, ben araştırarak buldum zaten sizin anladığınızı.
Ha yani bana diyor ki işte sen
Evet.
Gazete ve tele şeyiniz yok, televizyonunuz yok.
yani tırnağı, e peki ben de diyorum ki ya onun o kadar keşif kerameti var. Biz diyor bir trafik kazası geçirdik diyor. Hazreti Hamza diyor hemen geldi bizim arabamız suya düşmeden Hazreti Hamza kucakladı arabamızı çıkardı diyor. Bunlar rahatsız olmasın diye bizi otobana çıkardı diyor.
Direkt.
Böyle. Fethullah Hoca.
Evet.
Böyle keramet yani. Ondan sonra diyor bir yerde de diyor sel suyun, suyuna kapıldık diyor. Sel suları diyor bizim arabanın, yerli arabanın üstünde dört saat aktı diyor. Biz sonunda arabadan çıktık baktık ki bagajdaki bütün elbiselerimiz bile şu kadar şey ıslanmamış diyor.
Evet Sayın Akın.
Ben de diyorum ki o kadar keramet varsa turşu mu basıyor? Ya bir tane göstersin o kerametlerden, gelsin kendi memleketinde otursun.
Evet.